Hiçbir kadının sana aslında ne hissettiğini selamından anlayabileceğini düşündün mü? Belki de günlük hayatında defalarca karşılaştığın o küçücük merhabaların içinde koskoca bir sır saklı. Bu videoda kadınların gerçek duygularını nasıl fark edebileceğini öğreneceksin. Hem de düşündüğünden çok daha kolay bir şekilde. Düşünce akımımıza hoş geldin. Rahatla, kulaklarını aç ve odaklan. Çünkü bu videonun sonunda kadınların seni selamlama biçimlerine artık tamamen farklı bir gözle bakacaksın. Bir kadının seni görünce enerjisinin bir anda yükselmesi çoğu zaman bilinçsiz bir tepkidir. Bu ani canlılık içten gelen bir sevinç patlamasının dışa vurumudur. Seni gördüğünde yüzünde beliriveren o hızlı gülümseme ve ses tonundaki hafif yükseliş aslında kalbinin sana karşı daha hızlı attığının sessiz bir işaretidir. Bunu çoğu erkek fark etmez. Çünkü doğal bir neşe gibi görünür. Oysa arkasında yoğun bir duygusal etki vardır. Bu tür selamlamalarda beden dili de büyük rol oynar. Bir kadın ister istemez sana doğru eğilir, omuzları gevşer, bakışları parlar. Bu davranışlar tamamen içgüdüseldir ve genellikle farkında olmadan gerçekleşir. Senin varlığın onun enerjisini yükseltiyorsa bu senin hayatında özel bir yerin olduğunu gösterir. Bazen bu coşku konuşma hızına da yansır. Normalde sakinse aniden daha canlı konuşabilir, hafif kahkaha atabilir ya da seni görünce gereksiz yere konuyu uzatabilir. Bunların hepsi sana karşı heyecanlanıyorum mesajının davranışa dönüşmüş halidir. Dışarıdan sıradan görünse bile söylemediklerini en çok bu tepkiler anlatır. Göz teması da bu enerjinin en güçlü sinyallerinden biridir. Seni görür görmez gözlerini kaçırmadan içten bir şekilde bakıyorsa bu mutluluğunu saklamaya bile çalışmadığını gösterir. Kadınların hoşlandıkları kişiye bakarken göz bebekleri hafif büyür ve yüz kasları daha yumuşak bir ifadeye bürünür. Bu küçük detaylar büyük anlam taşır. Son olarak bu enerjik selamlamanın en dikkat çekici yönü sürekliliğidir. Bir kadın seni her gördüğünde aynı coşkuyu gösteriyorsa bu artık tesadüf değildir. Seninle karşılaşmak onun için günün güzel bir anına dönüşmüş demektir. Bu tür bir tepki duygusal bağın çoktan oluştuğunun en açık göstergelerinden biridir. Bazı kadınların hoşlandıkları kişiyi görünce aniden sessizleşmesi aslında sanılanın aksine ilgisizliği değil, aşırı heyecanı gösterir. Bu utangaç selamlamada ses tonu yumuşar, kelimeler daha dikkatli seçilir ve konuşma hızında belirgin bir yavaşlama olur. Çünkü duygular yoğunlaştıkça kontrol etmek zorlaşır.
Bu nedenle selam verirken hafif bir gülümseme eşliğinde kısacık bir merhaba bile çok şey anlatır. Bu tür selamlamalarda gözler genellikle hızlıca kaçırılır. Kadın hoşlandığı kişinin gözlerine uzun süre bakmakta zorlanır. Çünkü bu temas duygularını ele vereceğinden çekinir. Aynı zamanda yüzünde hafif bir kızarma, saçlarla oynama ya da anlık bir duraksama görülebilir. Bunların hepsi heyecanın fiziksel yansımasıdır. Utangaç selamlamanın en belirgin işaretlerinden biri de mesafe kontrolüdür. Kadın sana yakın olmak ister ama bunu belli etmemek için araya küçük bir mesafe koyar. Tamamen uzaklaşmaz, tamamen de yaklaşmaz. İkisi arasında ince bir denge kurar. Bu reddedilme ihtimaline karşı kendini koruma biçimidir. Konuşmaya başladığında cümlelerinin gereksiz yere kısa olması da oldukça yaygındır. Çünkü hoşlandığı kişiyle konuşurken düşünceler birbirine karışabilir ve kelimeleri toparlamak zorlaşabilir. Selam verdikten sonra hafif bir gülme veya tatlı bir mahcubiyet onun iç dünyasında neler olduğunu açıkça gösterir. Bu tarz selamlamayı düzenli olarak yapan bir kadın aslında duygularını saklamaya çalışıyordur. Kendini fazla açmamak için geri planda durur ama yine de seni görünce yüzündeki o kontrollü mutluluk saklanamaz. Sessizliği aslında gürültülü bir kalp çarpıntısının dışa sızmış halidir. Bir kadının selam verirken fiziksel temas kurması çoğu zaman bilinçli olarak seçtiği ve duygusal yakınlık göstergesi olan güçlü bir işarettir. Omzuna hafifçe dokunması, elini kısa bir an tutması ya da selamlaşırken sana beklediğinden daha yakın durması aranızdaki mesafeyi azaltmak istediğinin ifadesidir. Bu hareketler küçük görünse de bir kadının kolay kolay herkese göstermeyeceği türden yakınlık sinyalleridir. Temas sırasında yüzündeki rahat ifade sana karşı kendini güvende hissettiğini gösterir. Bir kadın hoşlanmadığı birine dokunma ihtiyacı hissetmez. Hatta çoğu zaman mesafe korur. O nedenle bu küçük dokunuşlar onun iç dünyasında çok daha büyük bir değere sahiptir. Seni gördüğünde eli omzuna gidiyorsa ya da konuşurken dirseğine hafifçe dokunuyorsa, bu kalbinin seni kabul ettiğinin sessiz bir ilanıdır. Beden dili uzmanlarının da söylediği gibi istemsiz temas genellikle duygusal çekimin güçlü bir yansımasıdır. Bu dokunuşlar çoğunlukla kısa, hafif ve doğal görünür. Ama aslında onları özel kılan şey budur. Çünkü amaç temasın kendisi değil, temasın yarattığı bağdır. Bu nedenle bir kadın selam verirken sana fiziksel yakınlık kuruyorsa, bunun rastgele bir davranış olmadığını bilmek gerekir.
Bazı kadınlar bu temasları şaka yaparken gizleyerek daha rahat hissetmeyi seçer. Gülerek "hadi canım" deyip koluna dokunmak ya da seni hafifçe itiyormuş gibi yapmak utangaçlığının arkasında sakladığı ilgiyi ortaya çıkarır. Bu durum özellikle duygularını açıkça belli etmekte zorlanan kadınlarda sık görülür ve dokunuşun oyunlaştırılması onu daha kabul edilebilir hale getirir. En önemlisi bu temasların tekrarlayıcı olmasıdır. Bir kadın seni her gördüğünde benzer şekilde yakınlık kuruyorsa bu davranış artık bir alışkanlığa dönüşmüş demektir. Alışkanlıklarsa duyguların sürekliliğine işaret eder. Yani onun sana dokunma biçimi düşündüğünden çok daha derin bir bağın başlangıcı olabilir. Bu tür selamlamalarda ses tonu genellikle hafif alaycı ama sıcak olur. Dışarıdan bakıldığında basit bir mizah gibi durur ancak altında yumuşak bir çekim enerjisi vardır. Sana takılmak eğlenceli mesajı aslında seninle iletişim kurmak hoşuma gidiyorun dolaylı bir ifadesidir. Bu nedenle şakalar yüzeysel görünse de duygusal alt metni oldukça yoğundur. Beden dili de bu hafif şakalaşmalar sırasında daha rahat ve akıcıdır. Bir kadın hoşlandığı kişiye takılırken genelde omuzlarını gevşetir, bakışlarını daha uzun süre tutar ve yüzünde içten bir gülümseme belirir. Bu rahatlık senin yanında kendini iyi hissettiğinin ve enerjisini özgürce yansıtabildiğinin göstergesidir. Ayrıca bu davranış biçimi duygusal riski minimuma indirerek seni sınama yöntemidir. Şaka yapar, tepki verir misin diye bakar. Seni güldürebiliyor mu? Enerjin uyuyor mu? İletişim akıyor mu? Bunların hepsi bilinçsizce test edilen küçük detaylardır. Eğer karşılık verirsen aranızdaki çekim büyür. Vermezsen geri çekilme şansı vardır. Son olarak bir kadın seni sürekli bu şekilde selamlıyorsa artık bu bir flört diline dönüşmüş demektir. Aynı tonda şakalar, benzer espriler ve tekrarlayan tatlı sataşmalar. Bunlar duyguların oyunlu bir paket içinde sunulmuş halidir. Ve çoğu zaman en samimi başlangıçlar tam da böyle hafif bir şakayla atılan adımlarla başlar. Bir kadının seni selamlama tarzının zamanla değişmesi, duygularının derinleştiğinin en belirgin göstergelerinden biridir. Başlangıçta sıradan bir merhaba olan karşılaşmalar giderek daha özenli, daha sıcak ve daha kişisel bir hal alabilir. Bu değişim genelde yavaş ve kontrollü ilerler. Çünkü kadınlar duygular açığa çıkarken temkinli olmayı tercih eder. Ama sen dikkatli bakarsan selamın içindeki farkı açıkça görürsün. Zamanla selam verirken gözlerinin daha fazla parladığını, ses tonunun daha yumuşaklaştığını fark edebilirsin. Bunlar bilinçli yapılmış hareketler değildir. Duygular güçlendikçe davranışlar doğallaşır ve kendiliğinden ortaya çıkar. Seni görünce içinden gelen sıcaklık selamına da yansır ve bu sıcaklık her gün biraz daha belirginleşir. Ayrıca kadınlar gerçekten önemsedikleri kişilere selam verirken daha çok zaman ayırma eğilimindedir.
Eskiden kısa bir selam yeterliyken şimdi küçük bir sohbet eklemek, birkaç saniye daha yanında kalmak ya da gülümseyerek durumu uzatmak isteyebilir. Bu uzatılmış anlar farkında olmadan kurduğu bağın derinleştiğini gösterir. Selam tarzı değiştiğinde beden dili de buna eşlik eder. Duruşu daha rahatlar, omuzları gevşer, yüzündeki gülümseme daha doğal olur. Bunlar sana karşı savunmasız olmadığını ve yanında kendini güvende hissettiğini göstermek için ortaya çıkan ince ama güçlü işaretlerdir. Eğer bu değişim sürekli hale geldiyse bu artık tesadüf olmaktan çıkar. Bir kadın seni her gördüğünde aynı şekilde farklı bir özen ve sıcaklık sergiliyorsa, duyguları çoktan netleşmiş ve davranışlarına yerleşmiş demektir. Bu, selamın arkasında saklanan en samimi gerçeklerden biridir. Bu tür selamlamalarda ses tonu çok dikkat çeker. Normalde daha rahat konuşan bir kadın, hoşlandığı kişinin yanında sesini kısabilir, daha sakin, daha yumuşak bir tonda konuşabilir. Bunun nedeni kalbinin hızlanması ve sesine hakim olmaya çalışmasıdır. O sakinlik aslında fırtınayı bastırma çabasıdır. Göz teması konusunda da belirgin bir çekingenlik oluşur. Seni görünce gözlerini hemen kaçırabilir veya çok kısa süre bakıp hemen yere dönebilir. Bu hareket, seni görünce etkileniyorum ama belli etmek istemiyorum mesajını taşır. Bu kaçamak bakışlar ne kadar sık tekrarlanıyorsa duygular o kadar güçlü demektir. Ayrıca bu kadınlar selam verirken çoğunlukla yüzlerinde hafif bir gergin tebessüm taşır. Gülümsemek ister ama aynı anda kendini kontrol etmek zorundadır. Bu nedenle gülümsemesi tam ortaya çıkmaz, yarım kalır. Bu yarım gülümseme bile içindeki karmaşanın açık bir yansımasıdır. Bu tür çekingen selamlamaların en belirgin özelliği süreklilik ve tutarsızlığın aynı anda görülmesidir. Bazen çok sıcak davranır, bazen mesafeli, bazen ilk selamı o verir, bazen senden bekler. Bu iniş çıkışlar duygularını bastırmaya çalışırken içindeki heyecanla mücadele ettiğinin doğal sonucudur. Ve bu karmaşıklık çoğu zaman yoğun bir hoşlanmanın habercisidir. Erkeklerin bu işaretleri çoğu zaman fark edememesinin en büyük nedeni kadınların duygularını doğrudan söylemek yerine davranışlarına yansıtmalarıdır. Bir kadın selam verirken gösterdiği küçük değişikliklerin arkasında büyük anlamlar saklı olabilir. Fakat erkek zihni genellikle düz ve net mesajlar arar. Bu yüzden basit görünen bir gülümseme ya da küçük bir çekingenlik çoğu zaman normal bir davranış olarak yorumlanır. Oysa kadınlar için bu anlar duygularının kontrolsüzce dışarı sızdığı anlardır. Toplumsal olarak kadınların duygularını gizlemeyi öğrendiğini de unutmamak gerekir. Bir kadının açıkça ilgi göstermesi her durumda kolay değildir. Bu nedenle selamlaşma anları iç dünyalarını en az kontrol edebildikleri dakikalardır. Erkekse bunu fark etmediğinde aradaki sinyaller tamamen gözden kaçabilir.
Aslında dikkatli olunsa çok net olan bu işaretler çoğu zaman arkadaşça davranıyor diye yorumlanır. Erkeklerin gözden kaçırdığı bir diğer nokta da beden dili okumayı hafife almalarıdır. Kadınlar sözleriyle değil, duruşlarıyla, ses tonlarıyla ve yüz ifadeleriyle konuşur. Fakat erkek zihni bu ince detaylara odaklanmak yerine daha somut davranışları takip eder. Bu yüzden kadınların verdiği sinyaller söylemeseler bile ortadadır. Ancak çoğu erkek bu dili duyamaz. Ayrıca erkekler ilgiyi çoğu zaman büyük ve dramatik davranışlarda ararlar. Oysa kadınların ilgisi küçük detaylarda saklıdır. Selamın tonundaki değişim, saniyelik bir bakış, hafif bir dokunuş. Bunlar fark edilmediğinde kadın anlaşılamıyorum hissine kapılırken erkek hiç sinyal yok sanabilir. Aslında sinyaller çoktan verilmiştir. Bu yanlış anlaşılmaların temelinde beklenti farkı vardır. Kadın ince davranır, erkek netlik arar. Bu nedenle selamlaşma şekillerini okumayı öğrenmek ilişkilerde büyük bir avantaj sağlar. Çünkü kadınların en dürüst olduğu an çoğu zaman seni ilk gördükleri o birkaç saniyedir. Selamlama tarzının neden bu kadar belirleyici olduğunun temel nedeni bir insanın birini gördüğü ilk saniyelerde duygularını tam olarak kontrol edememesidir. Bu an refleks gibidir. İçte ne varsa dışa yansır. Bir kadın seni görünce samimi bir gülümseme yayıyorsa bunu planlayarak yapması zordur. Bu yüzden selamlar en doğal duygu göstergelerinden biridir. Ayrıca selam verme anı duygunun en saf halini taşır. Gün içinde insanların maskeleri olabilir. Davranışlarını ayarlayabilirler, konuşmalarını planlayabilirler. Ama biriyle ilk karşılaştığın an için bir prova yoktur. Bu yüzden bir kadının seni görünce verdiği ilk tepki, duygularının filtresiz halidir. Ne hissettiğini anlamak için en güvenilir işaretlerden biri budur. Selamlaşma sırasında bedenin otomatik tepkileri devreye girer. Gözlerin nasıl parladığı, ses tonunun nasıl değiştiği, nefes alışın nasıl hızlandığı. Bunlar bilinçli kontrolle yönetilemez. Bu yüzden bir kadının seni selamlayış biçimi, bilinçaltındaki duygularıyla doğrudan bağlantılıdır. Onu ele veren de zaten bu doğal tepkilerdir. Ayrıca selamın kısa sürede çok şey anlatması da onu özel kılar. Sadece birkaç saniyede karşındaki kişinin sana karşı sıcaklık mı, heyecan mı, çekingenlik mi, yoksa ilgisizlik mi taşıdığını anlayabilirsin. Bu kadar kısa ama yoğun bir bilgi akışı selamlaşmayı ilişkilerde benzersiz bir iletişim aracı haline getirir. Son olarak selam tarzı zamanla değişiyorsa bu değişim de duygusal hareketliliğin göstergesidir. İlk selamlar resmiyken giderek daha sıcak bir hal alıyorsa bu süreci kelimelerle açıklamaya gerek yoktur. Duygu zaten davranışa çoktan işlemeye başlamıştır. Bu yüzden selamlaşma bir kadının iç dünyasını anlamanın en temiz yollarından biridir.
Bir kadın sana bu tür selamlama sinyallerini veriyorsa ilk yapman gereken şey bu enerjiyi nazikçe geri yansıtmaktır. Aşırıya kaçmadan gülümsemek, sakin bir ses tonuyla karşılık vermek ve onunla doğal bir sohbet başlatmak aranızdaki bağı güçlendirir. Kadınlar kendilerini rahat hissettikleri ortamlarda duygularını daha açık gösterebilir. Bu yüzden senin sakin ve uyumlu tavrın süreci olumlu yönde etkiler. Aynı zamanda onu dinlemek ve söylediklerine dikkat etmek de büyük önem taşır. Selamlaşma sonrasında konuşmaya başladığınızda söylediklerine odaklanman ve gerçekten ilgilendiğini hissettirmek ona verdiğin değeri gösterir. Bu yaklaşım kadınların duygusal olarak açılmasını kolaylaştırır ve ilginin karşılıklı olup olmadığını anlamanı sağlar. Bir diğer önemli nokta, karşılık verirken baskıcı veya aceleci davranmamaktır. Kadınlar duygularını ifade ederken zamana ihtiyaç duyabilir. Onun ritmine uyum sağlamak, ilişkide güven duygusunun oluşmasını sağlar. Bu güven olmadan romantik bir gelişme mümkün değildir. Bu yüzden yumuşak bir iletişim kurmak çok değerlidir. Ayrıca kendine güvenli bir duruş sergilemen de büyük fark yaratır. Kendinden emin ama abartısız bir tavır kadınlara çekici gelir ve seni selamladığında hissettiği enerjiyi arttırır. Bu duruş konuşmanın doğal akmasını sağlar ve aradaki kimyayı daha belirgin hale getirir. Son olarak karşılıklı sinyallerin artıp artmadığını gözlemlemen gerekir. Zamanla selamlaşmalar daha sıcak, sohbetler daha uzun ve gülüşmeler daha sık hale geliyorsa ilişki doğal bir şekilde ilerliyordur. Bu noktada yapman gereken tek şey akışı bozmadan samimi ve dengeli bir şekilde devam etmektir. Selamlama tarzlarının ilişkiyi nasıl etkilediğini anlamak, duygusal iletişim açısından büyük bir avantaj sağlar. Çünkü ilişkilerin temeli ilk birkaç saniyede oluşan izlenimler üzerine kurulur. Bir kadın seni her gördüğünde içten bir şekilde gülümsüyorsa, bu pozitif enerji zamanla ilişkiye yansır ve aranızda güçlü bir bağ oluşur. Bu bağ, farkında olmadan gündelik hayatınızın doğal bir parçası haline gelir. Selamlaşmaların duygusal atmosferi belirlemesi de önemlidir. İlk karşılaşma anındaki sıcaklık veya çekingenlik, konuşmanın tonunu, sohbetin akışını ve ilişkinin ilerleyiş şeklini doğrudan etkiler. Bu nedenle selam tarzını fark edip doğru yorumlamak hem seni hem de karşı tarafı daha rahat bir iletişime taşır. Zamanla bu selamlaşmalar ilişki dinamiğinin bir göstergesine dönüşür. Eğer her geçen gün daha yakın, daha doğal ve daha samimi bir hal alıyorsa, aranızdaki uyumun güçlendiğini gösterir. Tersine, selamlar mesafeli ve kısa kalıyorsa, ilişki ilerlemeye direnç gösteriyor olabilir. Bu küçük işaretler ilişkinin gidişatı hakkında şaşırtıcı derecede net bilgiler verir. Selamlaşmanın güçlü etkilerinden biri de güven oluşturmasıdır.
Bir kadının selam verirken kendini rahat hissetmesi senin yanında güvende olduğunu gösterir. Bu güven duygusu zamanla daha derin bir bağa dönüşebilir. Karşılıklı olarak rahatladığınızda iletişim çok daha sağlıklı ve akıcı olur. Sonuç olarak selamlaşmalar sadece bir başlangıç cümlesi değil, bir ilişkinin gizli mimarıdır. Bu küçük anlar iki insanın duygusal ritmini belirler, enerjilerini birleştirir ve ilişkinin yönünü şekillendirir. Bir kadın seni nasıl selamlıyorsa, onun kalbinde nerede durduğunu anlamanın en açık yollarından birini sana sunuyordur. Ve işte düşünce akımımızın sonuna geldik. Bugün bir kadının sana nasıl selam verdiğinin aslında ne kadar çok şey anlattığını birlikte keşfettik. Küçücük bir merhabanın bile doğru baktığında kocaman bir hikaye taşıdığını gördük. Unutma, en güçlü sinyaller çoğu zaman en sessiz olanlardır. Şimdi merak ediyorum. Bu videodan ne anladın? Sana en çok hangi selamlama türü tanıdık geldi? Ya da belki de şimdiye kadar fark etmediğin bir işareti bu videoyla birlikte ilk kez fark ettin. Buraya kadar izlediysen yorumlara "düşünce akımı başladı" yazarak hem geldiğini belli et hem de bu akımı birlikte büyütelim. Güzel bir sözle bitireyim. Bazen bir gülümseme kalbin söyleyemediğini fısıldar. Bir sonraki düşünce akımında görüşünceye kadar.